Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Konya Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş'den kar payı dağıtım kararı geldi. Şirket yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde almış olduğu karara istinaden peşin bir biçimde kar payı dağıtacağını duyurdu. Ekranda şu an kar payı dağıtım tablosuna ilişkin bilgileri de görmektesiniz. Şirket A ve B grubu paylarını toplam olmak birlikte otuz bir milyon üç yüz seksen dört bin T L'lik nakit bir kar payı dağıtacağını duyurdu. Toplam dağıtılan karların da dönem karına oranının ise B grubu payları için yüzde on dört nokta yetmiş bir olarak duyurdu bizlere Konya Kağıt. Toplamda yapmış olduğu ödemeye istinaden bir T L nominal değerli brüt kar payının sıfır nokta yirmi altı seksen iki kuruş olduğunu, yüzde on stopaja tabi olan Konya Kağıt'ta bir T L nominal değerli bir adet paya ilişkin nakit kar payının net tutarı ise sıfır nokta yirmi dört on dört kuruş olduğunu görmekteyiz. Şirket nakit kar payı hak kullanımının başlanacağı ilk tarihinde beş Mayıs iki bin yirmi iki, son teklif edilen tarihinde otuz Haziran iki bin yirmi iki olduğunu duyurdu. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Selamlar, saygılarımla.